Hı. Bunu nereye koyacağım ya? Güzel olur. Bu daha güzel olur. Uy gözüm. Selam. Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanal değil ki bu da. Arada adım Miray. Bu nasıl bir giriştir ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Miray. Ben Miray. Merhaba mı? Abile olamıyorum. Abile olamıyorum. İlk videomda kendimi tanıtmak biraz zor olacak benim için. Böyle güzel bir manzarada yapmak istedim. Çünkü biliyordum ki kendim rezil edeceğim bu videoyu. Bir şekilde toplamam gerekiyordu. Aşağıda çekime devam edemediğim için odama geldim. Belki odamda daha rahat olurum diye düşündüm ama olamadım. Kendimi tanıtacağım için hiç mutlu değilim şu an. Gereksiz gereksiz çekiniyorum. Gerek yok böyle şeylere. Çok gıcık oldum kendime. <laughs> Söylemeyi boş. Söylemeyi. Uzun zamandır YouTube kanalı açmak istiyordum. Yani daha doğrusu liseden beri arkadaşlarım söylüyordu. Miray bak sen yapabilirsin. Bu arada adım Miray. Söylemiştim. O zamanlar Duygu Özaslan yeni çıktı. İşte onun videolarını izliyoruz falan filan. Arkadaşına makyaj falan yapıyor. En yakın arkadaşım dedi ki Miray sen aç. Gerekirse ben sana makyaj malzemesine destek olurum. Ama açmadım. Şu an üniversite son sınıfım. Bu arada iki yıllık üniversite. Ay çok karışık gidiyorum ya. Neyse mazur görün artık. İlk video. İlk videonun günahı olmaz. Güzel çıkıyormuşum ha. Ondan sonra karantinadayız. Sürekli YouTube izliyorum. Bakıyorum sürekli insanlar ilk videom, yeni yeni başladım falan filan diye videolar çekiyor. Dedim ki ben niye çekmeyeyim? Her neyse.
Öyle böyle YouTube'a başladım. Biraz kendimi tanıtayım. Ege Üniversitesi'nde okuyorum. Tabii ondan öncesinde sağlık meslek çıkışlıyım. Hemşireyim yani. yirmi bir yaşındayım. doksan dokuzluyum. Boğa burcuyum. Ege Üniversitesi'nde iki yıllık engelli bakım ve rehabilitasyon bölümünde okuyorum. Ee, bu bölümden de D G S ile tekrar hemşireliğe geçmek istiyorum. Umarım geçerim. İzmir Çeşme'de yaşıyorum. Ee, bir sekiz yıl falan oldu sanırım. sekiz yıldır falan Çeşme'deyiz ailece. Üniversitem Bornova'da. İzmirli olanlar bilir. Çeşme ve Bornova arası biraz uzak. Aslında çok uzak değil ama ulaşım çok sıkıntı. O yüzden Bornova'da bir öğrenci evim var. Bir tane kız arkadaşımla kalıyorum. Ama bu sene mezunum ve daha sonra ne olacak hiçbir şey bilmediğim için yani o ev ne olacak, ne bitecek hiçbir fikrim, neyse boş yaptım, bunu daha sonra anlatırım. Evet, burada kesildi işte, bitti. Normalde konuşmayı severim. Herkese konuşmayı sevmem. Neyse. Ne olur ne olur artık kendine gel.
Bu arada e, YouTube kanalımda, yani küçük minnak YouTube kanalımda güzellik üzerine, bakım üzerine, makyaj üzerine challenge'lar, vloglar, ondan sonra tepkiler, böyle şeyler olacak. Aslında bu YouTube kanalını, yani arkadaşımla, en yakın arkadaşım Özge ile konuştuk. Dedik ki bir YouTube kanalı açalım ama beraber açalım.
Gel görün ki karantina başladı.
Olsun. Ben sık sık Özge ile video atmaya çalışacağım. O benim en yakın arkadaşım. Neyse, ona olan aşkım sevgim kabardı şu anda.
Genel olarak YouTube video içeriğimde böyle şeyler olacak. Umarım çok güzel yerlere gelebilirim. Umarım bir şeyleri başarabilirim. Çünkü dediğim gibi yıllardır aslında yapmak istediğim ama yapamadığım bir şey yapacağım. Hmm, duygulandım. Kaşlarımı kaldıramıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımın devamını merak ediyorsanız, benim yaşantımı merak ediyorsanız kanalıma, yani minnak küçük yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olabilirim. Niye olmayayım ki?